Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Adıma Ezgi diyebilirsin. Geçen sene yeni bir iş bulmuştum. İşim güzeldi ama evim çok uzaktaydı. Her gün trafikte kalmak artık yorucu bir hale gelmişti. Bu yüzden iş yerime yakın bir eve taşınmaya karar verdim. İnternetten birkaç yer buldum. Fiyatlar çok uçuktu. Eski bir apartmanda uygun bir daire buldum sonra. Hem evin çok eski olmasından hem de muhitinden dolayı biraz tedirgin olmuştum. Ama evin konumu cazipti. Bu şekilde iş yerine gitmem sadece 10 dakika sürecekti. Taşınmadan önce apartmanın içinde gezdim. Sessiz, sakin bir yerdi. Eski olduğu için biraz bakımsızdı tabii. Ama İstanbul'da yaşamanın da bedeli buydu. Taşındıktan sonra her şey normaldi. Birkaç hafta boyunca işten gelip televizyon izler, kitap okur, uyurdum. Bina beş katlıydı, ben dördüncü katta oturuyordum. Üst katta hiç kimse yaşamıyordu. O katın dairesi kapalıydı. Ben bazı geceler saat üç civarında üst kattan gelen sesleri duyuyordum. Bazen koşmalar, bazen de zıplamalar. Bir gece dayanamadım. Sesler bu sefer çok daha yoğundu. Bütün cesaretimi topladım ve yatağımdan kalktım. Merdivenlerden çıkarken ses daha da net gelmeye başladı. O katın lambası yoktu. Telefonumun ışığını açtım. Dairenin kapısına vardım. Kapı açıktı. Ben kapıya doğru birkaç adım attığımda bütün sesler sustu. Oradakiler geldiğimi anladılar sanki. Ben de çok korkmuştum. İçeride ne olduğunu bilmiyorum. İçerisi de çok karanlıktı. Girip bakmaya ise asla cesaretim yoktu. Bir anda koşmaya başladım. Evime girdim ve kapıyı kilitledim. Evin bütün ışıklarını açmıştım. Sabaha kadar hiç uyumadım. Sabah kapıcıyla konuştum. Her gece üst kattan sesler geldiğini söyledim. Üst kat üç yıldır boş, oraya hiç kimse çıkmıyor dedi. Ben dün gece çıkıp baktım, kapısı açıktı. Demek ki birileri çıkıyor dedim. Nasıl olur anahtar bende, hiç kimse çıkamaz oraya. Diğer anahtar da ev sahibinde. Ev sahibi de Almanya'da zaten. Mümkün değil kimse giremez o eve dedi. Tamam beraber bakalım. Kapı açıktı. Belki de kilidini falan kırmışlardır. Kontrol edelim dedim. Hemen çıktık kapıcıyla. Kapıyı anahtarıyla açtı. Kapı kilitliydi. Hiçbir oynama ve zorlama yoktu. O zaman dedim sendin içerideki. Başka kim olacak? Gözümle gördüm kapının açık olduğunu. Ben gelince de sesler kesildi. Demek ki var bir şey bunda. Ev sahibiyle konuşacağım bunu. Kimin olduğu ortaya çıksın. Gerekirse buraya bir kamera takılsın dedim. Adam öyle deyince gevelemeye başladı. Ya ben sana anlatırım da burada ne olduğunu. Bakalım sen inanır mısın anlattıklarıma dedi. İşte o anda buz kestim. Çünkü bu işin daha çok paranormal olduğunu hissetmiştim. Adamın da üstüne bunun korkusuyla gidiyordum zaten. Adam anlatmaya başladı. Ben bu binada altı senedir oturuyorum. Burada kaldığım ikinci senede buraya bir aile taşındı. Dışarıdan normal bir aileydi. Adam çalışıyordu. O işten gelirken hep denk gelirdik. Ayaküstü muhabbet ederdik. Hiç ummadığımız bir akşam binadan büyük bir gürültü koptu. Üç el silah sesi duyduk. Adam cinnet geçirmiş. Çocuğunu da, karısını da, kendini de öldürmüş. Olay çok yayıldı. Bire bin katıp anlattılar. Bir süre herkes bu binayı konuştu. O sürede kimse taşınmadı buraya. Ama sonra yavaş yavaş unutuldu olaylar. Yine bir aile taşınmıştı buraya. 7-8 yaşlarında bir kızı vardı bu ailenin. Adam 6 aylık kirayı peşin ödeyerek gelmişti. Ama ilk aydan çıkmak istedi evden. Ben de sordum tabii niye alelacele gidiyorsunuz? Birisiyle sorun mu yaşadınız binada dedim. Bize hiç iyi gelmedi bu ev. Taşındığımız günden beri benim başım ağrıyor. Hanımın uykusuzluk problemleri başladı. Geceleri uyuyamıyor. En kötüsü de çocuk. Benim kızım her hafta yeni bir oyuncak isterdi. Buraya geldiğinden beri hiç oyuncak istemedi. Biz de sorduk niye yeni oyuncak istemediğini. Bu evdeki kızın bir sürü oyuncağı var. Ben onlarla oynuyorum dedi. Vallahi korktum. Ne yalan söyleyeyim. Evde kendi kendine hayali bir arkadaş bulmuş. Onunla oynuyorum diyor. Onunla oynarken mutlu. Bazı gecelerde ağlayarak uyanıyor. Kızın babası geldi bize kızdı diyor. Biz bu evde bir ay daha kalırsak hepten kafayı yeriz dedi. Ben de cinayet mevzusunu adama da anlattım. Ondan sonra sebebi buymuş demek ki dedi. Biz en alt katta oturuyoruz zaten. Bir ses varsa da biz hiç duymadık. Ama üst kata yakın oturanlar ses duyuyoruz diyor. Sen de duymuşsun. Bir de ne cesaret çıkıp bakmışsın. Dikkatli ol. Böyle sesler duyduğunda çıkma. Baktın çok rahatsız oldun. Aşağı in bana haber ver. Şimdi sen ev sahibini arayıp söylesen o da sana aynı şeyi anlatacak. Ev sahibinin haberi yok mu sanki yukarıdan? Niye söktük oranın lambasını? Sensörlü lamba. Kimse çıkmadığı halde kendi kendine yanardı hep. Biz de söktük lambayı dedi. Duyduklarımdan o kadar etkilenmiştim ki. Ben böyle olayları haberlerde bile izleyince günlerce uyuyamayan biriyim. O zaman ben de taşınacağım buradan. Başka çaresi yok bunun dedim. Öyle hadi ince de taşınılmıyor. Üç haftam ev aramakla geçti. Bir haftada da ancak toparlanıp taşındım. Yani yine bir ay kalmıştım o evde. Bir ayda sesler hiç kesilmedi. O bahsedilen kızın ağlama sesleri geliyordu evden. Ben bunu çok araştırdım fakat bir bilgi bulamadım. Bu şekilde trajik ölen kişilerin ruhları olduğu yerde kalıyor mu acaba? Beni çok etkiledi bu olay. Şimdi çocuk ağlama sesi duyduğumda ürperiyorum hemen. Cenazeleri memlekete gönderilmiş. Evde hiçbir eşyaları yok. Fakat ruhları orada. Ruhların oraya sıkışması bir ihtimal. Ama bir ihtimal daha var. O da o evin cinli olması. Belki babaya bu cinayeti işleten cinlerdi. Babayı aklamaya çalışmıyorum yanlış anlamayın. Bu sadece bir düşünce. Eğer ruhların bir daha dünyaya gelemeyeceğini düşünüyorsak o zaman oradaki sesleri neye bağlayacağız? O yüzden öncesinde o aileye etki eden cinler de olabilir orada. Ayrıca o ailenin görüntüsünü de sesini de pekala taklit edebilirler. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum açıkçası çok merak ediyorum. Bu olayı anlattığım hiç kimseden mantıklı bir yanıt alamadım. Gördüğüm kadarıyla hikaye saatinin dinleyicileri oldukça tecrübeli. Bana bu konuda fikirlerinizi belirtmenizi isterim. Ruhlar mı, cinler mi? Yorumlarınızı merakla bekleyeceğim. Pınar'cığım sana da böyle bir kanal açtığın için çok teşekkür ederim. İnşallah sayende aklımdaki soru işaretleri gidecek. Kanalında çok başarılar diliyorum. Daha da büyümen dileğiyle. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek, hoşçakalın. Ohruç ya iblis, oh